Marmaris'te boş bir arazide bulunan 57 bin okul sütüyle ilgili öğrencilerin ve velilerin endişelerini yok etmek amacıyla Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan bir basın toplantısı düzenledi. Aldoğan, bu hatanın kendilerinden kaynaklanmadığını belirterek okul sütleri dağıtımını yakın takibe aldıklarını söyledi.
İtibaren okullarımıza bir gün önce dağıtılan ama aynı partiden olduğunu düşündüğümüz için tedbir anlamında dağıtımı durdurmuştuk zaten geçen hafta. Yine İl Süt Komisyonumuzun aldığı kararla da kesinleşerek biz öğrencilerimize geçen hafta okullardaki sütleri dağıtmadık ve cumartesi günü okullarımızı açık tuttuk. Yetkili firma, yani ihaleyi alan firma gelip her okuldan daha önce dağıtılan sütleri de topladı. Zaten açık alanda bulunan sütlerde biliyorsunuz o an müdahale edilip belediye zabıta ekiplerimizce 7 Emine götürülmüştü. Yani ilçemizde şu anda o sütlerin hayali bile yok.
Üretici firmanın sütleri bu kez dağıtıcı firmaya yollamadan kendi ekibiyle Marmaris'e getirdiğini ve dağıttığını söyleyen Aldoğan, ilçede 3741 öğrencinin bu sütlerden içtiğini belirtti.
İlçemize firma bu kez direkt taşeron kullanmadan aracısız tıpkı ihalesinde taahhüt ettiği gibi kendisi sütleri getirdi elemanlarıyla birlikte yine ilçe tarım müdürümüz ve şube müdürümüzün nezaretinde okullarımıza sütler teslim edildi. Zaten daha önce de söyledik, yine söylüyoruz. Sütlerin sorumluluğu okullarımıza teslim edildiği andan itibaren başlıyor. Okul müdürlerimiz başkanlığında kurulan komisyonumuz sütleri teslim alıyor ve haftada 3 gün pazartesi, çarşamba, cuma olmak üzere öğrencilerimize dağıtıyor.
Aldoğan, dün dağıtımı yapılan okul sütünden kendisi de içerek velilerin ve öğrencilerin endişe edeceği bir durumun olmadığını ifade etti.
Beraber içelim dediğim sütlerimiz son kullanma tarihi 13 Haziran. Zaten bu sütler bizlere okullarımıza 6'şer günlük bırakılıyor. 6'şer günlük süt tüketimi bitince ikinci parti gelip yine okullarımıza teslim edecek.
Aldoğan, süt dağıtımı için öğrenci velilerine yazılı olarak sorduklarını ve Marmaris'te toplam 100 velinin dağıtılan okul sütlerinden çocuklarının içmesini istemediğini ve bu durumu Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bildirdiğini ifade etti.
Gelişen olumsuzluktan dolayı değil. Yani öğrencilerimizin velilerine biz bunu yazılı olarak soruyoruz. Veli onay vermeyen 100 öğrencimiz var. 100'ü çıkardığımız 3700 öğrencimiz, 3741 öğrencimiz Marmaris ilçesinde köy ve merkez dahil olmak üzere süt içiyor.
Aldoğan, Marmaris'te yerel bir kanalın Marmaris İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü büyük bir skandala imza attı şeklinde haber yapmasına da açıklık getirdi.
Yani biz sizin dediğiniz gibi evet tapu müdürü de değiliz, müftü değiliz, tapu müdürü değiliz. Öyle bir benzetme yapmışsınız haberinizde. Biz ilçe Milli Eğitim Müdürüyüz.
Ve Marmaris'teki 13 bin öğrencinin sağlığından anne babaların en az anne babaları kadar sorumluyuz ve takipçisiyiz. O olay dediğimiz o olay münferit yaşanmış bir şey. Evet, yine biz tekrar ediyorum, bizim sorumluluğumuz dışında yaşanmış bir şey. Ancak siz de gördünüz, oraya bırakıldığı anda görüldü, hiçbir çirkinlik gizli kalmaz ki. Anında da müdahale edildi. Yani orada günlerce durmuş bir süt yok. O sütler okullara gönderimi yapılmadı. Firmanın taşeronu getirdiği an okullara dağıtmış, kalanını da oraya istiflemiş bizim bilgimiz dışında.
Marmaris Milli Eğitim Müdürlüğü Şube Müdürü Hayrettin Tekin, bundan sonra okullara dağıtılan sütlerin denetimlerinin nasıl yapılacağını anlattı.
Kendi arabalarıyla, ya ilgili firma bundan sonra kendi arabalarıyla getirecek, kendi arabalarıyla servis yapacağı için hiçbir sıkıntı olacağı kanaatinde değiliz. Yani onun zaten öteki türlü takibi zor. Bugün marketlere gelen sütlerin bile hangi şartlarda nerede depolandığını kim denetleyebilir ki? Ama biz firmayla, yetkilisiyle konuştuk. Direkt olarak fabrikadan kendi arabalarıyla artık okullara bırakacaklar.
Aldoğan, okul sütü projesinin çocuklarda obeziteyle mücadelede katkısının çok büyük olduğunu söyledi. Milli Eğitim Müdürlüğü Şube Müdürü Hayrettin Tekin de çocukların süt içmeleri konusunda basın mensuplarından bilgilendirici haber yapmalarını istedi.
Sizlerden, yani basın mensuplarından da öğrencilerin süt içmesine yönelik olumlu haberler veya yönlendirmeler de bekliyoruz. Çünkü gerçekten de öğrencilerin, hele küçük yaştaki çocukların sağlıklı büyümeleri açısından vazgeçilmez unsurlardan biri.
Kesinlikle. Yani hatırlarsanız çocukken hep bizi annelerimiz ne derdi? Ben çok hatırlıyorum, çok iyi hatırlıyorum. <clears throat> Gece yatmadan önce süt içmemi isterdi benim annem, babam ısrarla. Ama çocuklarımız sabah çok erken saatlerde kahvaltı bile yapmadan asitli içeceklerle buluşmak istiyorlar. İşte hazır gıdalar, fast food, bu tip tüketimlere biz çok karşıyız. Bunun için zaten biliyorsunuz okullarımıza da fast food'u kaldırdık. İşte süt içimi bu anlamda keşke ana sınıflarına itibaren de verilmesi çok güzel bir uygulama. Keşke çocuklarımız yaşam boyu bu alışkanlığı kazansalar. Ve
Aldoğan konuşmasının ardından okul sütlerinden basın mensuplarına dağıttı.
Hayriye Hanım lütfen buyurun. Evet, ben size vermek istiyorum. Mezun ettiğimiz çok genç profil bir öğrencimiz var.